Kuştepe paya paya, suyu anır çaya. Kuştepe paya paya, suyu anır çaya. Bu köprünün zamalın, bu köprünün zamalın, da düşmarım yüzaya, da düşmarım yüzaya. Köprülü yamubalı, cevlim yardan tobalı. Köprülü yamubalı, cevlim yardan tobalı. Yadları timar ettik, yadları timar ettik. Bizler kaldık yaralı, bizler kaldık yaralı. Bizler kaldık yaralı, bizler kaldık yaralı.
Kerkük, son yüzyılda birçok katliam, savaş ve çatışma gördü. Zengin petrol yataklarına sahip olması, şehrin neredeyse bin yıldır değişmeyen Türk kimliği, Kerkük'ü her zaman savaş ve şiddet çemberinin içinde tuttu. Bugün Kerkük halkı her şeye rağmen hayata gülümsemeyi bilse de, sokaklarda, caddelerde bu bitmeyen şiddetin izlerini, yorgunluğunu görmek mümkün. Neden bunca acı sorusunun da herkesin bildiği tek bir yanıtı var: sömürgecilik. Birinci Dünya Savaşı sonunda İngilizler, üç Osmanlı eyaletini birleştirerek daha önce mevcut olmayan bir devlet kurdular. Adına Irak dediler. Irak, Gertrude Bell ve Thomas Edward Lawrence gibi ajanların yıllar süren saha çalışmaları sonucu kağıt üstünde yarattıkları bir devletti. Bütün amaçları Basra ve Kerkük'teki zengin petrol yataklarını kontrol altında tutmaktı. Bu üç eyalette Osmanlı İmparatorluğu'nun kurduğu dengeleri yıkıp, etnik ve mezhepsel çatışmaları körüklemeyi ve istikrarsızlığı sürekli kılarak bölgedeki kontrolü ellerinde tutmayı hedeflediler. Zaman içinde aktörler değişti, Batı'nın hedefi değişmedi. Irak halkı yüz yıldan fazla zamandır bu kanlı senaryonun yarattığı bitmeyen şiddetin, savaşların, iç çatışmaların gölgesinde yaşama savaşı veriyor.
bin dokuz yüz yirmi altıdan bu yana resmen Irak vatandaşı olan Türkler, bir yandan Irak vatandaşı olarak devletine sahip çıkarken, diğer yandan çatışma sarmalında sahipsiz kaldı. Sonu gelmeyen şiddet olaylarından en fazla etkilenen millet oldu. Irak Türkleri sadece şiddet olaylarında hayatta kalmaya çabalamadı, merkezi hükümetin ve komşularının asimilasyon çabalarına, demografiyi değiştirmek için uygulanan baskılara da direnmek zorunda kaldı.
Biz ki Türkmen olmak bizim için bir fəxrdir əvvələn. İkinci fəxr biz Iraklı sayarıq özümüz, Irak Türkiye sayarıq özümüz. Bəs tabii bizi yani bir şey yani qoy deyəğin bir şey zorluqlarda çəkdik, qoy deyək benim babam o dedelerimiz qoy deyə bizə deyərdi. Biz xasən Osmanlı'dan sonra yani Türk Türkmen o Irak Türkleri bir uzun bir kez yani bir əziyyət çəkdilər qoy deyəğin. Bizzat yani Osmanlı döneminden bu yana gəldiği hükümetler e, bizde qoysun melekiyet hükümeti, ondan sonra Cumhuriyet dönemi gelende yani Türkmen'e bir kez takriben yani yani hukuklarını bir şeylerini vermediler takriben.
Kerkük katliamı sırasında başbakan olarak görevde olan ve yaklaşan katliamın ayak seslerine karşı önlem alamayan, katliamı ancak üç gün sonra durdurabilen Abdülkerim Kasım, Şubat bin dokuz yüz altmış üçte Baasçıların desteklediği bir askeri darbeyle devrildi ve öldürüldü. bin dokuz yüz altmışların sonlarına kadar ülke siyasi belirsizlik içinde kaldı. Bu belirsizlik ortamında Irak Türk toplumu biraz nefes aldı.
Bir sekiz on sene rahat nefes aldık. Hatta onlar iktidara gelince katliama iştirak eden yirmi sekiz tane mahkemece idam karar verilenlerin e, idamını yapmadılar ama e, iktidar onları da idam ettirdi. Kerkük'ün üç ayrı meydanda, ben onları da e, gördüm. Üç ayrı meydana da giderek e, canilerin asıldığını gördüm. E, bir süre bize rahat nefes aldırdılar.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılına gelindiğinde Irak'ta Baasçılar iktidara tümden hakim oldu. Batı'ya karşı Sovyetler Birliği'ne yakın durmayı tercih eden Baasçıların önceliği Arap milliyetçiliğiydi. Nihai hedefleri de bütün Arapları tek devlet şemsiyesi altında toplamaktı. Irak Baas Partisi için öncelikli hedef Arap dünyasının liderliğini Mısır'ın elinden almaktı. Bu nedenle başlangıçta ülkedeki etnik unsurlara karşı daha hoşgörülü bir tutum takındılar. bin dokuz yüz yetmişte Türklere eğitim, örgütlenme gibi alanlarda geniş haklar tanıdılar ama bu hakların hepsi kağıt üzerinde kaldı.
İlerleyen yıllarda Türkler üzerindeki baskılar şiddetlendi. Kağıt üzerinde tanınan Türkçe eğitim hakkı yok sayıldı.
Ben Baas döneminde daha ilkokuldaydım. Bunları hissediyorduk zaten. Baskıları hissediyorduk. Yani kendi dilimizi bir tek evde konuşabiliyorduk. Dışarı çıktığımız zaman okulda bile yasaktır konuşmamız. Ama ona rağmen e, ailelerimiz, annelerimiz, babalarımız bize bir dilimizi unutturmadı. Ya ben hatırlarım, yani ben seksenlerde daha ilkokuldaydım. Türk şoförleri geldiği zaman e, yüklü mallar getirmişler işte Bağdat'ta bir yere. Park ettiği zaman bizim oralarda onlardan biz gazete alırdık. O gazeteleri okurduk evde. Yani dilimizi korumak için. İnsanlar hiçbir zaman tarihini, dilini unutmadı. O baskılara rağmen, o idamlara rağmen, her şeye rağmen.
bin dokuz yüz on sekizden bu yana varlıklarını korumak için mücadele eden Türkleri çok daha zorlu yıllar bekliyordu. bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarından itibaren yönetim içinde güçlenen ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bütün gücü eline alan Saddam Hüseyin acımasız bir liderdi. Her ne olursa olsun Araplar dışında hiçbir millete nefes aldırmamaya kararlı bir diktatördü. Türk olmak, Saddam güçlerinin hedefi olmak için yeterli sebepti. Saddam Hüseyin'in yönetimi boyunca Türklerin toprakları, eğitim hakları ellerinden alındı. Türkler, Irak'ı, öz yurtlarını terk edip gitmeleri için her türlü baskıyla karşı karşıya kaldı. Kamusal alanda Türkçe konuşmanın yasaklandığı bu dönemde Türk aileler çocuklarının kimliklerini koruması için büyük çaba sarf etti.
Bizim babalarımız, annelerimiz Türklüğü bize dolaylı bir şekilde e, anlatmaya çalışırlardı. E, dışarıda konuşmasın çocuk diye. E, dolaylı bir şekilde, çocuk bilmeden. Benim de öyle bir hatıram oldu. İlkokulun beşinci sınıfına gelince babama e, bir bisiklet istedim. Babam da dedi tamam alırım, sadece bir tane şartım var dedi. Şart neymiş? Bana e, kitaplar arasında bir kağıt getirdi. Burada yazılı olan e, şiirin e, ezberleyeceksin dedi. İsmin gibi ezberleyeceksin. Bir hafta zamanımı aldı, ezberledim. Ömür geçti. Ben radyoyla tanıştım. Türkiye'nin Sesi geliyor bize, Kerkük'e. E, Türkiye'nin Sesi radyosu vardır. Lisenin beşinci sınıfında, burada lise altı senedir. beşinci sınıfında e, bir baktım, e, korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diye şiir İstiklal Marşı'ymış. Ve ben bunu e, ilkokuldan beri, daha çok küçük yaştan beri babamın bisiklet teşvikiyle ezberlemiştim.
Baas Partisi'nin ve Saddam Hüseyin'in Türkler üzerinde artan baskısı bin dokuz yüz yetmiş dokuzda doruk noktaya ulaştı. Ne yaparsa yapsın Türkleri kimliklerinden koparamayan rejim, çareyi Türk toplumunun ileri gelenlerini tutuklayarak gözdağı vermekte buldu. Tutuklananlar arasında Türkmen Kardeşlik Ocağı'nın uzun yıllar başkanlığını yapmış olan Abdullah Abdurrahman, ziraat mühendisi akademisyen Necdet Koçak, Doktor Rıza Demirci ve müteahhit Adil Şerif de vardı. Bu dört mümtaz şahsiyet, Türk toplumunun çok sevdiği, kişilikleriyle yeni kuşaklara rehberlik eden barış yanlısı insanlardı. Aylar süren işkencelerden sonra Irak yönetimi on altı Ocak bin dokuz yüz seksende bu dört değerli insanı idam etti.
Bu büyük bir katliam idi. Yani Türkmenlerin aynı yine de lider kadrosunu vurdu. Bak elli dokuzda yaptılar. Lider kadromuzu vurdular. seksen senesinde dört liderimizi yine de vurdular. İdam ettiler. Arkası ise altı ay sonra sekiz gencimiz de e, idama mahkum oldu.
Ben de Saddam rejiminin kurbanlarından birisiyim. yetmiş dokuz senesinde benle bir amcam oğlun Sami adında e, Baas Partisi'nin emniyet adamları bizi aldılar hapishaneye, tevkifa tuttular bizi. İşkence görse altı ay işkence çektik. Ondan sonra yedişer sene hapsolduk. Biz yirmi dört taneydik. Bir bütün Türkmen yirmi dört tane, sekiz tanemizi idam ettiler. Dört tanemize dört, yirmi sene hüküm verdiler hapishane mahpus cezası. on üç tane on sene, yedi tane yedi sene. Biz yedi seneni bitirdik, çıktık. Ben mamuruydum, hükümet mamuru. Mamurluktan da kovuldum.
Saddam Hüseyin, idamlar, hapisler, kamuda işten çıkarmalarla Türk kimliğini inkar etmeyen herkese karşı görülmemiş bir baskı iklimi yarattı. Ve böyle bir ortamda İran'a saldırarak ülkesini sekiz yıl sürecek Türk, Kürt, Arap yüz binlerce insanı ölüme sürükleyecek bir savaşın içine soktu.
Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İran'da Şah devrilmiş, Hümeyni liderliğinde İslam Cumhuriyeti kurulmuştu. Devrimin üzerinden bir buçuk yıl geçmişti ki Saddam İran'ın içinde bulunduğu karmaşadan yararlanmayı düşündü. Ama sonuç beklediği gibi olmadı. İran direnişi savaşı uzattı. Bu da beraberinde büyük kayıplar ve ekonomik çöküntü getirdi. On binlerce Türkmen genci aslında tarafı olmadıkları bir savaş için can verdi. Cephede Türkler Irak için mücadele ederken Saddam Hüseyin Türkleri sindirme siyasetini şiddetlendirerek sürdürdü.
Biz bin dokuz yüz seksen seksen sekize kadar e, çok öyle verdik halde. Yani bu köprüden insan bir yüz genç İran Harbi'den, Irak Harbi'nin orta yerinde, savaş orta yerinde öldü yani genç genç. Yani biz bunları edenden sonra hükümet hiç razı olmurdu yani bizden. Yani daimen bizim e, Arap ol, ya soyadın değiş, e, ba'si ol zorla. E, çoxu da gençlerimiz her çeşit alıp gitti yani. E, zorla asker ol, askerlik.
Kerkük'ün sınırında on köy Türkmen köyü vardı. Diyerdiler özüne o zaman on köy e, Kural Aşra yani Arapçada. Yani on köyden birisi. Bunları, bu köyleri Saddam rejimi birinci adım Kerkük'ü Araplaştırmak için bu köyleri yıkmaya başladı. Bu köyleri yetmişte, seksen sekiz senesinde bu köyleri yıktı. Bütün zirai yerlerini, tarım yerlerini aldı, Araplara payladı.
Evleri ve tarım arazileri ellerinden alınan ve göçe zorlanan Türklerin büyük çoğunluğu her şeye rağmen atalarının yurdunda yaşamakta ısrar etti. Ama tüm Irak için hayat koşulları gitgide daha da zorlaştı. bin dokuz yüz seksen sekizde Irak-İran Savaşı hiç kimsenin bir kazanımı olmadan geride bir milyon insandan fazla kayıp bırakarak sona erdi. Irak halkı savaşın yaralarını henüz saramamışken iki Ağustos bin dokuz yüz doksanda Irak ordusu Saddam Hüseyin'in emriyle Kuveyt'e girdi. Bu işgal uluslararası krize dönüştü. Saddam Hüseyin karşısında Amerika Birleşik Devletleri önderliğinde çok geniş bir koalisyon buldu. Koalisyon güçleri on yedi Ocak bin dokuz yüz doksan birde Bağdat'ı bombalamaya başladı ve yirmi dört Şubat'ta başlayan dört gün süren kara harekatı sonunda Irak yenilgiyi ve Kuveyt'ten çekilmeyi kabul etti.
Körfez Savaşı sırasında ülkenin güneyinde ve kuzeyinde Saddam yönetimine karşı büyük isyanlar başladı. Kuzeyde Kürt isyancılar Kerkük'e kadar inmişlerdi. Irak ordusu Körfez Savaşı yenilgisinin şokunu atlatır atlatmaz güneyden kuzeye doğru büyük bir askeri harekata başladı. Bu harekat sırasında sadece isyancıları değil, Türkleri de hedef aldı. Türkmenler Tuz Hurmatu'dan, Kerkük'ten kuzeye, Altun Köprü'ye doğru kaçmaya başladı.
Ayaklanma oldu. Irak'ın güneyinde, Irak'ın güneyinde ayaklanma olurken Irak'ın kuzeyine de ulaştı Kürtler tarafından. Ama Türkmen silahsız olarak hiç e, bir şey etmedi. Yani bu vatana karşı bir hıyanet etmedi hiç. Kendi orada ordusunu, dağılmış ordusunu toparladı. Başladı ayaklanma memleketlerini, bölgelerini e, teker teker geri almaya. Güneyden başlayarak geldi Düz Hurmat'ta orada birkaç tane öldü, şehit oldu. E, geldi Teze'ye, Teze'de birkaç tane şehit oldu. Kerkük'te birkaç tane şehit oldu yani onlarca. En ahırı en zor düşmanlığını, zehirini hala töştü Altın Köprü'ye yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir'de.
Altun Köprü, Irak Türkleri için yüzyıllardır önemini yitirmemiş, Erbil'e elli kilometre, Kerkük'e kırk beş kilometre mesafede Aşağı Zap Suyu çevresinde kurulmuş küçük bir kasaba. Kasabanın adının nereden geldiği konusundaysa muhtelif rivayetler var. Altın sıfatının Zap suyunun bolluğuna, coşkunluğuna işaret ettiği söylencesi bu rivayetlerden biri. Bu rivayete göre ırmağın yukarı tarafına Altın Suyu adı verilmiş, buraya ilk köprü yapıldığında köprüye Altın Suyu Köprüsü denilmiş ve bu isim zamanla Altun Köprü'ye dönüşmüştür. Zap suyu kasabaya gelirken ikiye bölünür ve bir kilometre ötede yeniden birleşir. Nehrin iki kola ayrılması şehri tıpkı Kerkük gibi üç ana yakaya ayırır. Büyük Köprü, Küçük Köprü ve Orta Yaka. İki yakaya ismini veren ve şehrin simgesi olan bu köprülerin kesin yapım tarihi bilinmemekle beraber on yedinci yüzyılda inşa edildiği düşünülmektedir. İki taş köprü bin dokuz yüz on sekizde yıkılmıştır. İşgal sonrası İngilizler bu iki köprüyü taş temellerini muhafaza ederek çelik konstrüksiyonla yeniden yaptırmıştır. Bugün terk edilmiş evleriyle ıssız bir köyü andıran Orta Yaka'nın on altıncı yüzyılda şehrin merkezi olduğunu Matrakçı Nasuh'un minyatüründe görebiliyoruz.
Minyatürde görülen surların ardında ikinci bir sur olduğu ve kalenin, dolayısıyla şehrin saray, çay, kule ve telekler isimli dört kapısı bulunduğu rivayet edilir. Tarih boyunca Mezopotamya'nın önemli şehirlerinden biri olarak kabul edilen Altın Köprü, bugün de çarşıları, kır lokantaları ve sahilinde serinleyen çocuklarıyla cıvıl cıvıl yaşayan bir şehir. Bir köşede fotoğraflar, her kuşaktan Altın Köprülü'nün son elli yılının hikayesini anlatıyor bize. Sokaklarda, Zap suyunun kenarında hayat doğal akışında sürse de, şehitlikte geçmiş acı günlerin hatıralarını duyumsuyorsunuz. Yitip giden, hesabı sorulamayan canların acılarını hissediyorsunuz.
Dem valla kurdağa neynim neynim ol avçı dav kurdağa neynim gözlerim valla nanza aslan samda daydı vana cevlim hayat olmaz kurdağa neynim dat gülüm ey day maraley daynim.
Tam otuz iki yıldır ağıtlar, yitirilen masum canlar için yakılıyor Altın Köprü'de. bin dokuz yüz doksan birde yaşananların acısı dün gibi taze. O gün Altın Köprü'ye giren Irak ordusu, asıl hedefleri olan peşmerge güçlerini bulamadıkları halde şehri ateş altında tuttu ve bir müddet sonra tek tek evleri basmaya başladı. Aralarında altı ila sekiz yaşında çocukların bulunduğu yüz bir insanı evlerinden aldılar ve tutukladılar. Ve hiçbiri suçlarının ne olduğunu bilmiyordu. Tutuklananlar on üç kilometre mesafede bir askeri kampa götürüldü. Sıraya dizildiler ve daha önce isyancılardan toplanan silahlar önlerine kondu. yüz bir masum insan üzerlerine yıkılmak istenen iftirayı böylelikle anladı. Ve hep bir ağızdan masum olduklarını haykırdı.
Masum insanlar bağırmağa, biz biz beri'ik, biz bir şey yapmamışıq herhalde. Kimi mühendis, e, kimi iş adamı, e, kimi öğretmen, kimi öğrenci, yani çeşitli ömürlerde herhalde. Var idi içinde on beş yaşında, vardı içinde altmış altı yaşında, vardı on üç on beş yaşında ortaokul öğrencisiymiş herhalde. Dedi bunlar fayda etmedi. Yani bu kadar bunlar bağırdılar, fayda etmedi. Dedi en ahırı kalktılar, her çeşit abdest azadı, iki rekat namaz kıldılar. Hayır varırlar Allah Teala belki hakkımızı aldı, biz beri'ik, biz masumuk.
Aynı gece yüz bir Altun Köprülü Irak askerleri tarafından acımasızca katledildi. Aynı saatlerde Altun Köprü'de endişe ve korku hakimdi. Hiç kimse tutuklanan yakınları hakkında malumat alamıyordu. Şehit edilenlerin naaşları yirmi bir gün sonra Dibis ilçesinin Kayabaşı mevkiinde bir çukura gömülmüş halde bulundu. Bu haberle Altun Köprü halkı hala içlerinde hissettikleri bu derin acıyla sarsıldı.
Benim akrabalarım gitti, arkadaşım gitti. Bunlar gülleyi düzdüler o vakit. Tamam, benimle arkadaş, benimle idim, okulda bir yerde, mektepte bir yerdeydik, aynı ömürdeydik. Onu idam etti. Neden idam etti bilmez. Onun suçu yok idi. Ayrı bir benim akrabam da var idi özlerinden. elli, elli beş, elli altı yaşındaydı. Oruç ağzı, oruç idi, Ramazan idi. Orucunu kırmadan idam ettiler özü. Var idi sekiz yaşında, var idi on iki yaşında, var idi yetmiş yaşında. Dinlemeden, göz yaşlarına bakmadan bunları idam ettiler. Bir sebebi de var idi o da Türkmen olduklarını.
Her yıl yirmi sekiz Mart'ta Altun Köprü halkı şehit edilen yüz bir masum Irak Türk'ünü saygı ve özlemle anıyor. Onların hatıraları için dikilen bu anıt bize şunu hatırlatıyor. Bütün mücadele bu acıların bir daha yaşanmaması için, zalimlerin zulmü yanlarına kâr kalmasın diye.